Hepinize yeni bir videomdan merhabalar sevgili takipçilerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ablamla beraber mantar toplamaya çıktık ama mantarları daha çıkmamış. Hiçbir tane bile bulsaydık devamı vardır diyecektik ama bakın şöyle ormanı göstereyim size. Hiçbir mantar yok. Deli mantarlar var ama şey yok. Normal mantar yok. Bakın ormanın içinden şöyle armut buldum. Şöyle biraz armut toplayacağım. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim sizlere.
Armutlar erenin dibine dökülmüş.
Erenler olanlar dibine dökülmüş. Yani burası da sonuçta doğal. Dibinden de yenebilir olgunları. Başındakiler olgunlaşmamış ama bunları şöyle koyduğumuz zaman bir hafta içinde dışarıda dolaba koymayacaksınız. Bir hafta içinde hemen olgunlaşır zaten. Bu arazi değil arkadaşlar. Burası orman. Ormanın içi yani. Bakın bu armut ermiş. Bak yumuşacık. Gördünüz mü? Şöyle armut erdiği zaman bu armutlar biraz içi çürümüş gibi olur ama ermiş hali. Bakın. Şöyle sizlere içini husisi açtım. Gördünüz mü? Hı hı. Bakın. Bunlar olmuş armut.
Şunlar olanlar bak.
Hı hı. Bunlar ermişler. Şimdi biraz armut toplayacağız ablamla gelmişken. Mantar bulamadık ama doğanından bize <laughs> verdiği nimetlerden birazcık yararlanalım değil mi abla?
Aynen öyle. Şöyle sen topla.
Gelmişken birazcık toplayacağım dedim ablama. Şöyle. Şu yukarısı çok güzel. Dibine dökülmüş zaten.
Gerçekten çok güzel dökmüş değil mi?
Hı hı. Bazı armutlar şey boğaza alır. Bu boğaza almıyor. Tadı güzelmiş şunun.
Ama ne güzel gülüm ya.
Hı.
Tel tel duruyor şöyle baksana.
Hı. Baksana şuraya. Bazıları bundan daha küçük olur. Mesela şey olur. Çok çekirdekli ve boğazını alır. Bu almadı. Boğaz alandan değil. Ay kırıldı balcağız. Bu kendiliğinden çıkmış burada. Çakal armut. Silingir armut denilir.
Ben bir tane gök yediydim, az boğazıma tıkadı.
Öyle mi? Boğaz aldı mı?
<clears throat> Gök yediydim ama ben.
Gök mü yedin?
Hı hı.
Şöyle erginleri güzel de bu şöyle bir haftaya falan erer.
Çok göktü benim yediğim.
<coughs> Havada bugün iş günü yokken mantar bulmaya diye çıktık ablamla. <laughs> Mantar bulamadık. <laughs> Armut bulduk. Ne umduk ne bulduk. <laughs>
Bak şurada ergin görünüyor gülüm. Ermiş dalında bir tane. Ya düşmüş orada kalmış ya da ermiş.
Şu mu?
<laughs>
Bakın. Çürük falan değil. Ermiş bu, tam ermiş. Hem yiyelim hem toplayalım. Çok daha çoğumuş.
O tarafından mı gülüm?
Tepede biraz etekleri tam tutmamış, dökülmüş.
Şurası ermiş bak ama göbeğinde tam.
Hı.
Şurası ermiş.
Şuralar falan pek güzelmiş. Bak.
Yağmur geliyor herhalde gülüm, sesi geliyor.
Değil mi? Dağda yankısını yapıyor değil mi? Nasıl bir uğultu çöktü.
Az önce daha çok bir şöyle bir uğultu geldi. Şu tarafa gitti o.
Vallahi yağmura yakalandık diye kaçıyorduk. Neredeyse baktık bu tarafa doğru gitti ses. <laughs>
Bir buğanak gibi bir şeydi herhalde o.
Herhalde. Nasıl ingiledi ama. Dedik yağmura yakalanıyoruz dedik, bu tarafa gitti. Dün zeytin toplarken Allah bize müsaade verdi. Bugün de dedik mantara çıkalım dedik. Yine yağmur görmedik ama mantar bulamadık. Yağmura yakalanmadık. Allah bize müsaade veriyor 2 gündür. Ama bugün yoğun fırtına varmış bakalım. Hayırlısıyla yağsın bakalım. Pazar günü fırtınalı görünüyor.
Hayırlısı. %100 yağışlı diyor. %100 diyor hem.
Evet, %100 ve fırtınalıymış. Zeytin zamanı bizim koca tarlada da oluyordu abla. Hala oluyor mu? Ben birkaç senedir duruyordur da.
Var var gülüm var.
Annemle merdivene götürü giderdik de merdivenle toplardık ya. Onun armudu çok tatlı olurdu hem onun armudu.
Var var. Onda genelde biz şey zamanı gidiyoruz ya. Saman zamanı.
Ha o şey armut.
Büyük armudu topluyoruz.
Ha o büyük armut.
Küçük yarısı küçük yarısı büyük ya.
Heh.
Küçük tarafı bitmiş kurumuş oluyor.
<laughs> Şey zamanı o orak armudu oluyor. Bir de bir yazın bir de kışın olan armut var. Yazın olan armut orak armudu deriz biz onu. İri iri armutlar oluyor, onu toplarız.
Hı,
Kışın da zeytin zamanı da bu zilingir armutlar, çakal armutlar olur. Bunlar tutarlar. Bunların da hepsi güzel değildir. Bazıları tatlıdır, bazıları ömüğünü alır.
aynen.
Erdiği zaman ama çok güzel olur.
Ne güzel aslında değil mi gülüm? Bu gübresiz hiçbir şey yok yani.
Doğal. En doğalından bak ermiş.
Burada kendi doğalından.
Yani doğal.
Aynen.
Hiçbir şey yok. Ne samra var ne gübre var. Hiçbir şey yok.
En doğalından. Rabbim bize neler vermiş değil mi abla?
Aynen. Yine de değerini bilmiyoruz günüm.
Aynen öyle, şükrümüz yok.
Yok.
Şükürler olsun gene de bugünümüze.
Öyle. Çok şükür abi. Allah'ım.
Binlerce kez şükürler olsun. Sağlığımız yerinde, sıhhatimiz yerinde.
Ay, taşta düşe yazdım bak, kaydım.
Ama
Kaygın. Çili ya yer. <laughs> Gay veriyor hemen ayakkabılar.
aman Allah.
Benimkiler bir de lastik ayakkabı ya. <laughs> Ben de onları seviyorum gülüm.
Lastik ayakkabıyı ben de çok severim. Ama zeytin zamanında toplarken değil. Zeytin toplarken geçen ayaklarımın altı şişti ya.
İlk gün benim de öyle oldu.
İlk gün. Ha, ilk gün merdivene de çıkınca lastik ayakkabı ayaklarımın altını şişirdi.
Ondan sonra o kadar olmadı.
Yeter bu kadar.
Bak şunlar da.
Baksana.
Şurada dalda var bak. Şu dalda.
Bunlar kaybolup dökülüp gidecek.
Bunu şimdi bir kaba katacaksın.
Poşet yok.
Erenini karıştırıp karıştırıp yiyeceksin.
Aynen öyle.
Karıştır karıştır ye. Karıştırdıkça böyle erer o.
Hı hı.
Şu daldan da topla. Birazcını da ben alayım. Birazcını sen al.
Baksana yaklaşsana ne güzel duruyor. Yeşil zeytin gibi. <laughs> Baksana.
Sarı sarı olanlar da var bak.
Onlar yenice ermeye yüz tutmuş olanlar sarı.
Bak şunlar. Bakın çatal çatal hem ne güzel.
Onlar hemen 2 güne erer. Hatta unutmazsam belki en son ermeye başladığında da gösteririm sizlere. Bakın şimdi hiç ergini yok. Eğer unutmazsam devamında eklerim bu videomu.
Olur, olur gülüm olur.
Erdiğini gösteririm sizlere.
Nasıl erdiğini göster. Arada bir karıştırıver.
Evet. Ay şu çok güzeldi, düştü.
Hep tarif mi vereceksin? Böyle bak, bu da bir tarif aslında.
Evet. Bak en güzel düştüğü yere aldım.
Hani ovalarda bulan arkadaşlar.
Hı. Bu mesela ormanlık alanlarda gördüğünüz zaman toplayın. Hani bu böyle bazı arkadaşlar bilmez, hani ısırır, hani gök falan ya da şey zanneder ama bu olur arkadaşlar, erer. Bakın şöyle şöyle ermeye başlar bu. Bakın bastırdığım zaman görüyor musunuz? İçini siyah gibi görürsünüz ama tam tatlanık yani.
Bahaneyle bayağı yedin gülüm.
Aynen.
Erenlerden bana da ayırsaydın ya.
Neyse bulurum ben sana içinden.
Tamam, benimkini de ayır hadi.
Bulmamayayım ben abama hiç.
Tamam gülüm.
Bak.
Bak şu dallar çok güzel.
Bunlar tam ermiş. Valla topladık armutlarımızı şöyle. Hem yiyoruz hem gidiyoruz arkadaşlar. Demek ki dağda mağda kalsam aç kalmayacak abla insan.
Kalmayacak gülüm gerçekten.
<laughs> Vallahi dağda mağda kalsan aç kalmayacak. Hadi gidelim. Ne umduk ne bulduk hesabı. Mantara çıktıydık ama mantar yerine armut topladık gidiyoruz. Şuradan. Şöyle dağ çileği de mi var bilmem abla diyecektim ya, değilmiş. Değilmiş.
Nasıl?
Değil değil. Bazı yörelerde dağ çileği oluyor ya.
Ha.
Öyle bir şey mi diyecektim de değil. Bizim bura.
Kozalaklar, çırpılar ne güzel baksana. Götürebilsek götürsek iyi olur şunları.
Götürebilsek de tam soba tutuşturması falan bu pürleri pek güzel olur. Hele şunları var ya çırasız mırasız. Şöyle eldiven giyeceksin eline. Şunlardan şöyle bir avuç koyacaksın sobanın kenarına. Şuradan çakmağı tutuşturacaksın. Anında yanar.
Gördün mü de sahip çıkıyoruz ama. <laughs> Bak götürsem miydi acaba arabayla biraz?
<laughs> Olur eve varınca tutuşturmalık.
Vallahi baksana pek de hoşuma gitti.
Tutuşturmalık değil mi?
Ha, baksana.
Hı-hı.
Şöyle. Tam duman efelik gülüm bunlar.
Varınca. Vallahi.
<laughs>
<laughs> Neyse dağa geldik, mantara geldik ama boş gitmeyeyim. Gar azıcık odun azıcık.
Ha, bak şöyle. Şunları parça parça yapıp duman efenin içinde ne güzel olur bak.
Ne güzel oldu tutuşturması. Arabanın arkasına koyayım da zeytin tarlasında. Odun arayıp yürümeyiz.
Değil mi?
Aynen.
Neyse her gördüğümüze sahip çıkıyoruz.
Hadi gidelim.
Neyse bırakayım bari.
<laughs>
Araba bayağı uzak ama.
Olsun varsın, hadi gidelim.
Yakın olsa olur da.
Ha, arabamız aynen bayağı aşağıda kaldı arabamız. Hadi.
Neyse hadi.
Yine arabaya koyayım gari aldım.
Hadi.
Hadi gidelim. Sevgili takipçilerim. Bugünkü videom böyle olsun. Sizlerle paylaşmak istedik arkadaşlar. Aslında mantar toplayacaktık, paylaşacaktık sizlerle. Ama artık daha da bu şekilde. Bakın sesi duyuyor musun? Uğultuyu, yağmur geliyor.
Aynen bak.
Bak tuttu yağmur.
Nasıl uğulduyor gülüm.
Tam asar tarafım. Asar mı derdi babam o tarafa. O tarafı tuttu. Dağların sesiyle, yankısıyla uğultu çöktü.
Ama çok güzel ama ya.
Evet.
Değil mi?
Aynen. Bak. O taraf kapalı zaten. Hadi bakalım gidelim.
Bir bu tarafa gitti. Şimdi o tarafa sıra bizim den tarafa gelecek.
Aynen. Şimdi biz yağmura yakalanmadan gidelim arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşürüz sevgili takipçilerim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.